Gerizekalı oynatıyorsunuz ya, Allah sizin belanızı verecek onu. 4 kişi oynanıyordu. Ben de tek kişi girdim ki. Alamıyorum ki oğlum anahtarı. Anahtar alıyorum, jumpscare yiyorum. Saygılar abi. Tuvaletim geldi. Şurada bir şey. Anam. Ben mi açıyorum lan? 46 saniyede bir bok yaptığımı. Kızlar tuvaletine girmem. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yeşevelle ilahe illallah. Çok zorlu bir şey olacak. Bas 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 bas. O ne lan? Abi altıma işeyeceğim amına. Hel. Ben de oyunun başındaymışım lan. Ben daha oyunun başındaymışım oğlum. Hello yaz. Yo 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 yo. Yo yo yo. Olmaz. Kesinlikle hayır abi. Ha bir de bunun şifresi vardı lan, doğrudur. Ben bunu unutmuşum oğlum oynayalı. Baba. Bak seni var ya. Çocuğa oynatıyorsunuz zaten. Mal gibi elime telefonu veriyorsunuz. B eşittir 1 artı 1. B2 B2 tamam, B2 abi. B2 B2. Diğer oyunda flashback vardı, bunda yok. El feneri olmadığından önümü göremiyorum. Takıla takıla yürüyorum.
Bu sınıfta hiçbir bok yok. Ne yapacağım oğlum? Tuvalet duvarına Arapça şeyler yazdıysanız ben direkt ev. Bu ayak sesi benden gelmedi. Zaten ev iki katlı merdiven görünüyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Yok K9 oğlum. Bak o oros la bak. Birini açınca içinden ceset çıkmasın. Bu açılmadı. Bu ne lan? Altıma işeyeceğim bak. Vallahi billahi işeyeceğim. Vallahi billahi. Ha bu da sınıf gibi. Ya daha ne yapayım oğlum ya? Neyse B2 onu unutmayalım. B2 B2. Çok koşma, tamam mı? Ama yürümeyelim de oğlum, korkuyorum lan. Tahtayı bunu silebiliyoruz mu? Bu mumu ne yapayım, götüme mi sokacağım ben mumu, ne yapacağım ya? Neyse B2 onu unutmayalım. B2 B2. Ne yapacağız oğlum, ne yapacağımı da bilmiyorum hani. B2 C A. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Okul tutuyor lan. Çıkışta ben yapıyorum. Aha, A6 demiş. A6 ise o zaman ben bunlara C1 diyeyim. C1 gönder.
C1 B2 6 C1 B. Aa! Bak var ya, var ya, var ya, vallahi bak sabah sabah sinirimi bozdunuz ya. Hem sinirim hem psikolojim her şey bozuldu ya. İşte darmadağın. D2 B2 B2. Bu da size kapak olmasın. Bu da size kapak olmasın. Bu da size kapak olmasın. A6 0. O zaman 5 2 C1 D2. Abi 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 abi. Ananın. Benim evreni terk etme gibi bir şey yapabilir miyim? Koşma koş. Buna bir şey olmuyor. Hocam işin rengi değişti. İşin rengi değişti. Ne çöpe at. Nasıl ya? Aa! Ya tabut var oğlum, ben ne yapacağım? Daha doğrusu nasıl altını yakalamaya çalışacağım? Abi Allah'ını seven yardım etsin bak. Kafayı. Ya sinek sen de bir siktir git. Dikkatimi de at vur. Hello. Aa, lan. Neyse ben bunlara şifreyi söyleyeceğim. Aa bir şey bir şey bir şey de. Neyse. A1 de herhalde. A1 B2 C kaçtı lan?
Bu C5. Lan DB 2. Hemen şifreyi buldum. Daha git. Allah Allah ya sabır. Ya bu anahtarı ne yapayım oğlum ben? Ya. B7 mi? Ne alakam? Anne, altıma işedim. Neyse oğlum, ben bir şey bulamadım. Mecburen kaydı bitireceğim. Neyse, biraz daha arayayım. Aman. Bak ben var ya bunu döverim. Ben bu sineği döverim. Nesin döverim. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.